Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Evet. Hoş geldiniz.
Arkadaşlar bugün sizlerle <laughs> kirli çamaşırlarımızı döktük. Çorap giyme oyunu oynayacağız.
Evet.
Evet, benim ağacı var.
En fazla çorap kim giyerse. Evet, Erva'nın da var.
Benim ağacı.
Başlayalım mı Aysima?
Benimki benim ağacı.
Bu arada ödülümüz 200 TL.
Bayağı değil.
Ödülümüz de mi var?
200 TL.
Tamam, hadi bakalım. Başlıyor muyuz?
Hadi. Bu arada hem kısa var hem uzun var.
Her çeşit çorap var arkadaşlar.
Şöyle bir karıştıralım.
Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi unutmayın.
Beğenmeyi, bildirimleri açmayı
Sesini basmayı unutmayın.
Hadi başlayalım.
unutmayın.
Başlayayım.
Bu arada eşlerini bulmak zorundasın anne.
Anneciğim zaten tek tek mi giyeceğim?
Ya bu ne ya?
İkisini aynı anda mı giyeceğim eşini?
Evet.
Ciddi misin? O zor oldu bak.
Evet, oyunun şeyi yok. Bu ne?
Erva, Aysima eşi yok bunun, getirmemişsin.
Bir saniye.
Ben giydim.
Buldum. Erva giydin mi? Gittin en bulunacak rengi aldın değil mi?
Hayatı ben kazanacağım. Hayatı ben kazanacağım.
Gitti en bulunacak rengi aldı arkadaşlar. Aferin, ay Erva aferin kız sana.
Ay bir saniyeydi, biz Erva'ya kıyak geçtik bu arada.
Of. Aysima burada kaç çift çorap var? <laughs> Ben senden önce giydim. Ver.
Hayır ama ilk ben aldım.
Hayır. <clears throat> Hadi.
İlk ben aldım ama.
Hadi hadi.
Anne.
<laughs> Hadi Aysima.
Hayır, ilk ben aldım.
Ver.
Ama ilk ben aldım. İlk ben aldım.
Ya tamam, mavi ver. Mavi ver.
İlk ben aldım.
Hayır, verir misin?
Anne ilk ben aldım. Anne.
Ya verir mi? Bak oyun.
Ya ben ilk ben aldım.
Ya oyun bozanlık yaptığın her yerde belli ediyorsun değil mi?
İlk ben aldım.
Her yerde belli ediyorsun.
Ben giydim.
İlk ben aldım.
Ben giydim.
Bakacaksın.
Ters.
<laughs> Arkadaşlar. <laughs> Çok kötü.
Ben giydim.
Ay.
Ben giydim. Ben giydim.
Aferin, aferin Erva giymiş.
Efendim.
Arkadaşlar burada kaç çift çorap var ben bilmiyorum.
Aba.
Bak giydiklerine bakmayın tamam mı anneciğim?
Aa, bu ne ters giydim.
Bakın arkadaşlar.
Bu ne çok kalın oldu.
Ayaklarım. Üçüncü çoraptayım ben.
Aba giydim.
Hangisi giydirsin? Sen Şüheda sen de giy.
Ama sana nasıl olsun? Sen de git, sen de git, sen de giy hadi.
Şüheda.
Ben soğudu.
Şüheda. Of.
Ben soğudu anne. Ben soğudu.
Piştim ben ya. <laughs> Ay. Bu çorapların hepsini giymek zorunda mıyız?
Evet.
Kaç çift var burada, saydın mı sen?
Bilmiyorum.
Benimki bitiyor.
Aysima girmiyor.
Bakın benimki bitiyor.
Of. Erva'nınki bitiyor arkadaşlar. Bakar mısınız? Bu hangisiydi kız? Aysima bak benim giydiğim çorapları alma sonra.
Ama bana değil.
Eşi nerede? Bu değil.
Anne!
Bulamadığımı çıkarabiliyor muyum?
Anne! Anne arkadaşlara da bak ama.
Aysima ne yapıyorsun? Maviyi giydin. Ha üstüne mi kırmızıyı giyiyorsun?
Evet.
Ya ben bulamadım bunu.
Şu mu? Şu.
İyi oldu.
Evet bu. Kaçıncıdasın Aysma?
Giydim ayağına. Ben giydim.
Şüheda giydin mi?
Ben giydim. Ben giydim.
Şüheda giydin mi?
Ay tombik oldu.
Aysma Şüheda'yı bu tarafa doğru <laughs> al.
<laughs>
Aysma Şüheda'yı şu tarafa doğru bir al annem.
Şurada gel ablam bu tarafa, yanıma gel.
Hadi bak bekliyorum çabuk. Aysma bir al annem, bekledim.
Hadi gel yanıma gel.
Ben giydim.
Bekliyorum bir al annem.
Yanıma gel. Gel bir sen yanıma.
Şüheda şuraya geç aşkım.
Giydim.
Aferin kız, kaçıncıdasın sen? Hadi başla.
Aferin. Bir saniye ama ben giydirdim.
Ben.
Ay kenara aldım onu.
Giydirdin. Arkadaşlar ayaklarım pişmiş durumda şu anda.
Şeyda bekle.
Aysma hep patik çorapları da sen giydin galiba.
Ben giydim.
Kız olmuyor çoraplar.
Ah, elim.
<laughs> Arkadaşlar.
Ölüyorum.
Bunu bir arkadaşımız istemişti bu arada.
Evet.
Söylemedi.
Ama giydim.
Unuttum ben.
Ama.
Anne çorabımı ver.
Hangi çorabını vereyim kızım?
<laughs>
Aysma ayaklarımı hareket ettiremiyorum.
Ayağım çok tombik oldu.
Davul gibi oldu. <laughs> Arkadaşlar Şüheda'ya bakın. Şüheda'ya eşini ver Aysma. Kızım ne yapıyorsun? Şüheda giy hadi anneciğim. Giy Şüheda.
Parmaklarımı kımıldatamıyorum.
Of arkadaşlar.
Bu arada ben alacağım net.
Hadi bakalım göreceğiz Aysma.
Ben giydim. Ben giydim.
Ay.
Aferin sana, hadi Erva. Erva da giyiyor.
Hayatı ben kazanıyorum.
Arkadaşlar Erva da giyiyor. Aysma herhalde.
Hayatı ben kazanıyorum. Anne.
Efendim annem, efendim.
Bunu dediğinden sonra bunu
Hangisini giydireceğim? Onu mu?
Ayaklarımın dermanı
Arkadaşlar o ayaklardan sonra.
hayatı ben de kazanacağım ödülü.
Ayak yük alınca kalkmıyor.
Hayatı ben ödülü ben kazanacağım.
Bir saniye.
Şüheda Erva'nın yanına gelsen. <laughs> Ayaklarına bak davul gibi oldu. Arkadaşlar.
Ay şimdi ayağım böyle olunca şeyi hatırladım. Biz bir 24
Ne?
Ben gidiyorum.
saat Erzurum'a gidip gelmişti. Ayaklarım çok şişmişti, onu hatırladım.
Ben kazanıyorum.
Niye bunu söyledim?
Aysma konuş konuş sen.
<laughs> Niye bunu söyledim hiçbir fikrim yok.
Konuş.
Niye bunu söyledim ya?
Ay. Ay arkadaşlar benim o incecik ayaklarım ne oldu böyle? Aysma.
Hayatı ödülü ben kazanacağım.
Ay. Arkadaşlar.
Karnım ağrıdı.
Şüheda çıkarayım mı?
Bu ne?
Ay.
Ver bana patiğimi.
Morun eşi nerede? Görebiliyor muyum? Ya bunların eşlerini getirmedim mi Aysma?
Ben kazanıyorum ben. Ben kazanıyorum.
Gel. Hadi Erva kazanıyor. Of.
Yoruldum.
Arkadaşlar ayaklarım var ya. Berbat durumda.
Giymiyor, giymiyor anne, gel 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 yanıma gel.
Senin şey da ben.
Sen çok gidiyorsun ama.
Benim şey bu.
Yoruldum.
Nerede kız bunun eşi?
Eşini bulamıyorum. Sakladın değil mi?
Aynen.
Evet sakladım bak, buradaydı az önce.
<laughs> Allah'ım ya.
Ha buradaymış, tamam buldum arkadaşlar, buradaymış.
Ben ne oldu? Ay ayağımı kımıldatamıyorum.
Şimdi giydikten sonra tekrar bir de çıkarma
<laughs>
Dedi bana bunu.
yarışı yapacağız, tamam mı?
Çıkarma yarışı değil, sayacağız.
Çıkardıklarımızı. Bak bunun eşi de yok yine.
Parmaklarım büküldü.
Baba.
Aysma sen bunun eşini giydin. Bak öbürü yok burada.
Yok. Hayır giymedim.
Evet giydin.
Giymedim.
Giydin kızım. Al bu pembeler senin.
Hayır giymedim. Anne senin benim mi? <laughs> Ben.
Ama arkadaşlar ayaklarımın şekli değişti ya.
Dedi nasıl oldu baba?
Aa, neden acaba?
Of.
Açma eteğimi.
Aysima.
<laughs>
Baba. Baba. Baba bunu dedi nasıl oldu?
Ervan'ın ayaklarına bakar mısınız ama? Ay. Allah. Uzanamıyorum ayağım.
Ben bu ayağıma baktım, bu ayağıma.
Aysima. Parmaklarım herhalde.
Benim parmaklarım büküldü.
Bunlar aynı renk mi? Evet aynı renk.
Bana bir tane.
Arkadaşlar bunlarla kalkıp yürüyebilir miyim acaba?
<laughs> Ay deneyelim lütfen, deneyelim. Deneyelim.
Ay.
Yoruldum anne.
Murat. Ayaklarıma bak.
Parmağımı hareket ettiremiyorum.
Aysima. Of yoruldum ben.
Benimki bitiyor.
Bitiyor mu?
Of yoruldum.
Bakın.
Ay.
Benimki bitiyor.
Arkadaşlar Ervan'ınki bitiyor. Bakar mısınız? Aysima şunun eşini getirmemişsin annem.
Bana.
Ya ben hiç patik çorap giyemedim biliyor musun?
Bana ne?
Hepsini sen giydin değil mi?
Ben bir uzun
Ay.
Ben bu ayağı
çorap bir patik çorap yapıyorum.
Gerçekten benim ayaklarım o yüzden mi davul gibi oldu?
diyeyim. Ben dedi de soğudu.
Yeter.
Şey daha gelsene bana yardım et.
Benim arkada.
Ben yedim bakın.
Girmiyor. Çorap girmiyor.
Arka.
Of yoruldum, girmiyor Allah.
Tamam. Bence ben kazandım. Gerçekten. Bakar mısınız ayaklarımın haline? Allah aşkına bir bakın ne olursunuz. Hadi bakalım.
Çocuğum da yok.
Başka. Bu mu olmadı Aysima? Bu dar kaldı Aysima. O zaman bu Aa, griyi buldum.
Abi ben de su istiyorum.
Ne oldu?
Ay Şüheda bana yardım et.
Aa biz kaç çift çorap var onu da söylemedik Aysima. Of yeter.
Hayır, aynı değil. Ha tamam.
<laughs>
Ben ye.
Arkadaşlar.
Ben de benimki bitiyor bakın.
Hayır. Aynı değil.
Benimki bitiyor.
Erva arkadaşlar Erva da bitirdi ama gerçekten. Aysima bakayım hangisi sana olur? Onlar sana olur. Geniş biraz daha.
Ben de demiyorum.
Oh. Sizce kim kazandı?
Ben.
Erva kazanıyor evet. Ama olmuyor bu gerçekten.
<laughs> İyi oldu. Annem vakit kaybetsin. Anne. <laughs>
Ama bir şey söyleyeyim mi?
Çok iyi değil mi?
Bence <laughs> benim çoraplarım daha çok.
Benimki daha kalın.
Arkadaşlar bu bana olmuyor bakın.
Erva olmayanları bırak annem. Ayağını sıkmasın.
Benim ayaklarım gerçekten şu an çok kötü oldu.
Ben de Tamam.
Tamam bitti. Aysima çorapları eline almış. Aysima bu olmuyordu ya anneciğim, sıkmıştı
Hayır.
Baba ben de
ya.
Öyle mi? Bekle
Ver bunu şey.
düşeceğim.
ben deneyeceğim.
Yok yok sana olmadı dedin ya bunlar.
Baba ben de düşeceğim.
Hayır bana ne?
O zaman giyerim ben seni bekliyorum ya. Ver onu da.
Baba ben de düşeceğim. Ben de düşeceğim.
Of arkadaşlar.
Olmadı. Tam giymesi gerekiyor. Hayır olmadı.
Ayağımı elleme.
Tam olması gerekiyor.
Ayağım uyuştu.
Ama olmadı.
E giyerim tamam giyerim, bekle bir Allah Allah ne.
Tam olması gerekiyor.
Oyun bozan bir kızsın sen. Ayak bu kadar ayak mı var ki çorap olsun ya.
Ben de düşeceğim baba.
Arkadaşlar merhaba.
Baba ben de düşeceğim.
Erva yeter hadi.
Ben de düşeceğim.
<laughs> Arkadaşlar.
Ay, şey derken hadi yeter.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Anne bunu giymen gerekiyor. <laughs> Ay, kalkacağım ben.
Kızım çıkmıyor arkadaşlar.
Anne elimi tutsana kalkacağım.
Erva da bitirdi. Aferin sana. Bu da duruyor Erva.
Anne tut elimi kalkacağım.
Bitti anneciğim. Bitti seninki de.
Anne elimi tut.
Ben... <laughs> Aysima kalkamazsın.
Benim bakayım.
Anneciğim kalkamazsın.
Ben de yaptım. Baba ben de düştüm.
Şimdi çıkar.
Hadi başlayalım arkadaşlar.
Hadi başlıyoruz Aysima.
Başlayalım.
Aysima.
Oh, bu ne? Bir şu.
Hadi bakalım.
1,
Çiftleri birbirinin içine geçir, tamam mı?
Tamam.
Sayacağız.
Şu bir.
Bir benim. Şöyle Aysima tak hemen içine. Maksat içine tak, tamam mı? Allah benim hepsi çıkıyor. 2.
2,
Bunu
<laughs> Arkadaşlar 2. Hoppala. 3.
3.
çıkmıyor ya.
Parmaklarımı hissetmiyorum şu anda.
Benim parmaklarım.
Videoyu isteyen arkadaşım bizi düşünerek istesin lütfen.
Bence de.
4.
Ben bunu böyle tahmin etmedim ya. Ha iki.
Gerçekten
Uy.
Erva, Aysima üçüncüyü çıkardı.
Aa çıkmıyor. <laughs>
Of ben 5'i çıkarıyorum arkadaşlar.
Ben üçüncüyü
3.
5.
çıkardım. Ben de dönüyorum herhalde.
Yoruldum ya. Bu ne ya?
5. Hadi bakalım. 6.
6.
Ayaklarım. Herhalde ben uzun bir süre çorap giymem ayağıma.
<laughs>
Oo bitti.
Gerçekten giymemeyi tercih ederim.
Oo bitti.
Bu.
Aysima seninkini bu tarafa getir.
4.
4'te misin sen? Arkadaşlar.
Ben üçüncüydüm.
Bir de ben çok. Erva sen kaçtasın kızım?
3.
3'tesin. Hoppa. Bu da.
Ben de dönüyorum. Bay bay.
Bay bay.
Ayana.
Bay bay.
Ayana.
Ağlama. Bebeği sen de ağlama. Şeyden mi bebeği?
Gözüme toz kaçtı.
7'deyim şu anda.
Ayağım dedi. Ben de üçüncüydüm.
Aysima seninki çok az oldu bence. 7.
7.
Kaç?
Hop.
5.
Of ayaklarımı hissetmiyorum. 8.
Oley! Ben kazandım.
Erva kazandı. Arkadaşlar Erva kazandı. Gördünüz mü?
Hiç kazanamadım.
Aferin kızıma, tebrik ederim. Tebrik ederim anneciğim.
Bu arada şey iki tane çıkardım da ben yanlışlıkla.
Aferin sana.
Hadi ben
Ne?
Şu.
kazandım.
Of parmaklarım.
Ben kazandım.
Evet ödül Erva kazandı arkadaşlar.
Ben ayağımı kazanamadım.
Bakalım. 9 oldu değil mi? 4.
Onu düzeltir misin?
Ah yoruldum.
Erva dur 2, 4, 6, 8, 10 olmuş arkadaşlar.
11, 12, 13, 14.
Sen öyle zannet, daha onların altlarında bir sürü var. <laughs> Arkadaşlar güzel gidiyor ama. Sizce kim kazandı?
Ben.
Hadi bakalım. Ay, bunun içinden bir tane daha çıktı. <laughs> Ben patik çorap giyeyim. Ay ayaklarım rahatlamaya başladı gerçekten ya.
Değil mi ya? Bir yük iniyor kamyondan.
Ay dünya var. Erva otur anneciğim.
Erva şunu otur anne.
Otur hadi.
Annem mi? Ablam.
Otur annem. Ayaklarım inanın kendine gelmeye baş... O bunun içine bak Aysima kısalar da var. Gördün mü?
Arkadaşlar.
Bende ne var anne?
Ben saymayı bıraktım arkadaşlar.
Ben de bıraktım valla.
Arkadaşlar benim doğum günümü de yaptık.
Ay. Evet, Erva'nın doğum günü vardı arkadaşlar, biliyor musunuz?
Evet.
Evet.
Evet yaptık onun doğum gününü.
Allah ay. Erva ayaklarım ay nasıl rahatlıyor kızım.
Benim de.
Annemin 17.
Ay Aysima fark etti mi? Erva gel otur annem, sayacağız şimdi beraber. Arkadaşlar şu çorapları katlama şeklimi göstereyim mi? Ben normalde şöyle katlıyorum bakın. Şöyle de göstereyim size katlama şekli, tamam mı? İşinize yarayabilir. Böyle koyun dizi dizi çok güzel duruyor. <laughs> Ay ayaklarım kendi haline geldi.
Değil mi? Bak oynatabiliyorum.
Ben yaptım.
Kendi haline geldi. Aferin anneciğim, sen de yap.
Sonuncu.
Oynatabiliyorum ya Rabbim.
Ayaklarım ay sıcacık olmuş var ya. Gerçekten.
Ben bence bu kış çorap giymem diye düşünüyorum.
Ay ben yok uzun bir süre giymem herhalde Aysima.
Benim bu arada daha çok.
Ay canım, ay canım ayaklarım.
Üçüncü.
Canım ayaklarıma kavuşuyorum. <laughs> Allah'ım ya böyle bir şey olamaz ya. İşkenceymiş hakikaten.
Ay nasıl rahatladım.
Ay.
Ve son. Arkadaşlar. Aysima.
Efendim.
Hadi.
Benim daha iki tane daha var.
Anne.
Hadi bakalım.
Son bir.
Hemen çıkaralım.
Evet bakalım. Aysima mı Özlem mi? Sizce kim kazandı arkadaşlar?
Özlem kim ya?
Annemle ben.
Yok Erva sen kazandın zaten anneciğim. Sen kazandın. Bekliyoruz. Bunlar benimkiler.
Bu nerede benimki?
Bunu da ters giymiştim <laughs> anneminkinden çıkararak.
Benim ayağımdan çıkardığın çorap değil mi o?
Ama ilk ben almıştım. Kamera konuşamadım. İşte şeylere geriye başa sarıp şey yaparsanız evet sonuncuyu da çıkaralım.
Hadi bakalım arkadaşlar. Şimdi kimin çorabı çok? Yani kazanan belli bence de.
Benimki çok. Benimki çok.
Kazanan belli. Erva seninki, sen kazandın anneciğim.
Ben ama hep bu arada eğer kaybedersem tamam kaybederim ama hep şöyle uğraştım.
Aha, aha, aha.
Dedim anne kaybedersem kaybederim ama.
Hadi başlıyoruz. Aysima saymaya başlıyoruz.
Tamam.
Bir.
Başla sen.
Hayır aynı anda.
1,
1,
4.
2, 3, 4, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 14, 15.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Kazanan benim.
Önce ben kazanmıştım.
Evet arkadaşlar. Aysima'cığım anneni tebrik etmek ister misin yavrucuğum?
Yok.
Benimki burada, benimki
Neden kızım?
İyi, tebrik ederim.
burada.
Ne oldu? Hani sen kazandın. Arkadaşlar gördün.
Ama ben gerçekten tamam kaybettim.
Birincimiz Erva.
Kaybettim bak ben kaybettiğim şey yapıyorum ama ben Şüheda ile ilgilendim.
Ve sen beni bir çorabı ayağımdan çıkardın. O kadar oyaladın ki.
Ama şu çorabı önce ben almıştım. Ben giydikten sonra annem aldı.
Ama ya tamam da sonuçta ben kazandım arkadaşlar, değil mi?
Bu benim tek.
Anneciğim alayım ödülümü.
Bu benim tek.
Ben vermeyeceğim ki.
Kim verecek?
Yo ben vermeyeceğim. Sonra sen hayır ödül mü var falan dedim. Ben de tamam yok dedim.
Gördünüz değil mi arkadaşlar?
Yok dedin ama sen.
Neyse arkadaşlar. Bu oyunu ben kazandım.
Bir. Dur.
Erva gel aşkım. Gel aşkım sen de gel. Birincimiz Erva.
3, 5, 3, 5,
Biliyorsunuz. Erva'cığım birincimiz. Tabii ki. Ne Aysima'cığım?
Anne ya git ya.
Ne kızım?
Anne git ya.
Ne kızım?
Anne tamam ya.
<laughs> Süper arkadaşlar.
Neyse arkadaşlar kanalımıza abone olmayı.
5. Dur, ben söyleyeceğim.
Beğenmeyi. Ha,
<laughs>
Zilini basmayı unutmayın.
bekleyin, Erva söyleyecekmiş. Unutmayın. Sonraki videomuzda görüşürüz. Hoşçakalın arkadaşlar.
Hoşçakalın. Bay bay.
Bay bay. Erva bay bay.
Bay bay.